Herkese selamlar. Bugün sizlerle Ezio ile Cristiana'nın hikayesinden kısaca bahsedeceğim. Bu tarzda yaptığım ilk videoyu umarım izlerken eğlenirsiniz. Başlayalım. Ezio'nun karakterini bildiğimiz için ilk olarak Cristiana'yı kısaca bir tanıyalım. Kendisi Flo- Floransalı asilzade Antonio Vespucci'nin kızı, Amerigo Vespucci'nin kuzenidir. Hatta Amerigo Vespucci'nin kariyerine başlamasında Cristiana'nın büyük bir katkısı olduğu bilinmekte. Cristiana birçok erkeğin ilgisini çeken biriydi. Bu erkeklerden biri de tabii ki sevgili karakterimiz Ezio'ydu. bin dört yüz yetmiş altı yılında bir akşam Ezio abisi Federico tarafından Cristiana ile konuşmaya teşvik edildi. Konuşma Ezio açısından çok da iyi geçmedi ve reddedilmeye alışık olmayan Ezio, Cristiana tarafından reddedildi. Ezio o gece ikinci kez konuşmak için Cristiana'yı takip etti. Ancak takibinin sonunda hiç de yabancı olmadığı biri olan Vieri'nin Cristiana'yı rahatsız ettiğini gördü. Yumruk yumruğa kavga sonrası Ezio Cristiana'yı kurtardı. Cristiana buna çok minnettar olup Ezio'ya ikinci bir şans vermeye karar verdi. Bu sırada Vieri ise Ezio'ya ailesi ve kendisiyle ilgili tehditler savurarak oradan ayrıldı. Daha sonraları Ezio'nun Cristiana'yı evinde çok sık ziyaret ettiğini biliyoruz. Hatta gardiyanlar Ezio'nun geldiğini bildikleri halde onu yakalayamadıkları için Ezio'yu inanılmaz derecede hünerli olarak tanımladılar. Ezio yine Cristiana'yı ziyaret ettiği bir gecenin ertesi sabahı Cristiana'nın babası tarafından yakalandı ve gardiyanları Ezio'nun üstüne salıp yakalanmasını istedi. Ezio ise başarılı bir şekilde evden kaçmayı başarmıştı. Auditore ailesinin idamından sonra Ezio babası ve kardeşlerine uygun bir cenaze töreni yapabilmek için Cristiana'dan yardım ister. Uygun bir cenaze töreninden sonra şehirde aranan adam olan Ezio, Cristiana'dan kendisiyle gelmesini ister. Cristiana ailesinden ayrılamayacağını söyleyerek Ezio'nun bu teklifini reddeder. Ezio bu cevabı anlayışla karşılayarak Cristiana'ya kendini hatırlatması için bir kolye hediye ederek Floransa'dan ayrılır. Ezio ailesine yapılanların intikamını almak için koşuşturduğu sırada bin dört yüz yetmiş sekiz yılında Antonio Vespucci kızını evlendirmeyi düşünür. Cristiana Ezio'yu bir daha göremeyeceğini düşünerek Manfredo Soderini ile nişanlanır. Evliliklerinden birkaç gün önce Ezio iki yıl sonra Floransa'ya geri döner ve Cristiana'yı ziyaret eder. Cristiana zor da olsa Ezio'ya evliliğini açıklar. Konuşmaları Manfredo'nun kumar borcundan dolayı zor durumda olduğu bilgisiyle yarıda kalır. Ezio Manfredo'yu zor durumdan kurtarır ve adeta ona iyi bir ayar çekerek iyi bir koca olması gerektiğini söyler. Cristiana'ya geri dönen Ezio onu öper ve Cristiana'ya bir şey söyleme şansı bırakmadan oradan ayrılır. Olaydan sekiz yıl sonra Ezio, Venedik'in kurtuluşu için mücadele edip Rodrigo Borgia'nın peşine düştüğü sırada Venedik'te bir karnaval yapılır. Cristiana da Venedik'te bu karnavala katılır. Leonardo bunu fark edip karnavalda bulunan Ezio'ya bundan bahseder.
Ezio, Cristiana'nın cebine bir not bırakıp onu bir ara sokağa çağırır. Olaydan habersiz Cristiana bunu Manfredo'nun notu sanıp gider. Gittiğinde ise hiç aklına gelmeyecek biriyle karşılaşacaktır. İkili uzun zamanlardan karşılaşır ve öpüşmeye başlar. Ancak maske dolayısıyla Cristiana öpüştüğü kişinin Manfredo olduğunu sanar. Ancak maske düştüğünde karşısında Ezio'yu görünce çok sinirlenir. Cristiana son görüşmelerinde kendisine söz hakkı tanımadan gitmesini hatırlatarak ikinci şansını kaybettiğini ve kendisini bir daha görmek istemediğini söyler. İkili bir kez daha burada ayrılır. bin dört yüz doksan dörtte Savonarola, Lorenzo Medici'nin ölümü üzerine Floransa'yı ele geçirir. bin dört yüz doksan sekiz yılında ise halka yaptığı baskıdan Cristiana ve Manfredo da nasibini alır. Çiftin Savonarola'nın yandaşları tarafından evi basılır. Manfredo onları savuşturmaya çalışırken Cristiana kaçar. Manfredo ise ağır bir şekilde yaralanır. Ezio Manfredo'yu bulur ve Cristiana'nın yerini sorar. Ezio Cristiana'nın peşine düşer ve onu arar. Bulduğunda ise Savonarola'nın adamları tarafından köşeye sıkıştırılmıştır. Adamları alt eden Ezio ağır yaralanan Cristiana'yı güvenli bir yere taşır ve onu hekime götürmeye çalışır. Cristiana ise bunu reddederek Ezio ile konuşmak ister. Cristiana Ezio'ya her zaman onunla birlikte olduğunu söyleyerek daha ilk ayrılıklarında Ezio'nun ona verdiği kolyeyi gösterir. Cristiana'nın son sözleri keşke ikinci bir şansımız olsaydı olur. Ezio da huzur içinde yat aşkım diyerek Cristiana'ya bu sefer son kez veda eder.